Koray güzel. Ben senin bakışına kurban olurum yar. Gözlerinde doğar, avuçlarından can veririm. Yüreğimi yüreğine kördüğüm yapar, aşkınla ben bulurum. Ey dilimde doğan, dünyadaki cennetin, ne çok şey kaybetmişim kendimden, senden önce. Yokluğuna Dökülen Bir Hasret Yağmuru Belki, Yüreğimin Penceresine Vuran, Mevsimin Kış, Baharım Oldu Gelişin, Mülteci Bakışlarda Yaralı Düştüm Yürek Şehrine, Ben Senin Kokuna Kurban Olurum Yar, Mühürlerin Kalbini Gözlerimin, Leyla sever yürekçe Kaç mecnun bekler sakın çölünde Nöbet tutar gözlerin kirpik uçlarında Yansa da ateşi sensin Ey dilimde duam, hasretim, özlemim, Süzülür içime aşk kokan saçları Kelimeler yokluğunda seyyah olur Ne zaman dokunsam kaleme Tüm kelimeler yüreğimde ilmiklenir Yazamam adından başka tek cümle Yazsam şiir, yazsam şarkı Belki kaynat kıskanır Niyet eder, yüreğimde ezber yaparım seni ben senin gülüşüne kurban olurum yar Sığınırım yürek dergahına Avuçlarımda büyür duam Kızıl hüzünlerin yanaklarında umut bulur Yazarım bir sen boyu Yüreğimin dili konuşur Ey aşk, ey sevdam Ey duam Yüreğinden öptüğüm adam Yüreğinden sar beni